Merhaba arkadaşlar. Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Ben de annemle birlikte video çekiyorum şu an.
Evet, Fatma bana eşlik etme e, kararı aldı. Ben Leyla Gürsoy arkadaşlar, Sukuleyiniz. E, Kayseri'den kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Çok güzel bir hava, sıcak. Erciyes çok güzel gözüküyor. E, Fatma ile bir çekim yapmak istedik. Bilmiyorum becerebilecek miyiz bakalım. E, biliyorsunuz beni. <laughs> Ya gülüyorum ya saçmalıyorum. E, bir şeyler yapıyorum ama inşallah güzel bir şey olacak. Bugünkü konumuz e, en çok sevdiğim, yani bu aralar, yani sekiz ay veya bir senedir en çok sevdiğim bitki kalp kalbe e, karşı bitkisiyle başlamak istedim arkadaşlar. Ben de e, tutku haline geldi bu bitki. Gördüğünüz gibi e, sepetlere dikiyorum ve görüntüsü benim e, çok hoşuma gidiyor. Minik minik bordo çiçekler açıyor. Çiçeğinin e, kaktüs, e, kaktüs demeyelim de hani sukulentlerin e, çiçeklerine önem vermediğim gibi bu bitkinin de çiçeğine önem vermiyorum. Hiç önemli değil. Çünkü ben bunun yaprak formunu çok seviyorum. Fatma beni bir dinlendir.
Evet, dinlendiriyorum.
<laughs> Sıra sende.
Çok iyi bana bıraktın ama.
Nasıl suluyoruz mesela, onu anlat.
Nasıl suluyoruz? Ee, kaktüslerden daha, daha çok suyu seviyor.
Evet, kaktüslerden zaten o familyadan alakası yok diye biliyorum. Bilmiyorum, emin değilim hiç.
Aynen, suyu çok seviyor yani.
Evet, suyu çok seviyor. E, toprağı kurudukça arkadaşlar sık sık e, suluyorum. E, çünkü susuz kaldığında yapraklarından hemen anlıyorsunuz.
Büzüşüyor.
Evet. E, şu şekilde, yani fıs fıs falan kesinlikle zaten hiçbir e, çiçeğimizde fıs fısla sulama yapmıyoruz. Normal e, toprağı kurudukça bu şekilde kökler e, suya doyana kadar e, suluyoruz. E, yani öyle kaşıkla, e, onunla bununla fıs fısla kesinlikle sulamayın arkadaşlar hiçbir bitkinizi. Köklerimiz tamamen suya doysun. Saksılarımızın altları delik olsun. Geçirgen toprak kullanalım ve fazla suyu bitki aşağıdan zaten bırakıyor. Sulamasını bu şekilde yapıyoruz. Ee, üretimini nasıl yapacağız? Onu hmm, anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu bir toparlayalım Fatmacığım. Çünkü burada diğer bitkiler de var. Şöyle.
Alayım mı ben bunu?
Onu alalım. Evet. Getirsene Fatma onu. Kıyamıyorum kopartmaya ama. Arkadaş şöyle şöyle tut, tutsana kızım. Şuraya koy bir köşeye. Şu köşeye koyar mısın anneciğim şuraya? Şöyle. Heh. Arkadaşlar yani bu bitki daldan e, koparmayla üretebiliyoruz. Yani herhangi bir yerinden kopararak Yani çelik yöntemiyle bu dalı toprağa yatırdığımızda gayet güzel bir şekilde köklenebiliyor. Ya da bu bitkinin şurada var, bir saniye. Evet, şu şekilde bakın patatesleri oluyor.
Evet, patatesli bak burada da var.
Evet, kök yapmış bakın. Yani bu şekilde daldan ziyade böyle patateslerle dikersek tutma oranımız daha yüksek olacak. Bir de e, evet anneciğim onu kaldıralım bir. Köşeye, köşede dursun görsel olarak. Koy köşeye. Sadece bu leğenin üzerinde bunu da kaldırıyoruz. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Dallarını, saçlarını toplayalım. Ne diyorduk? Topla Rapunzel saçlarını. Neyse gerisini söylemeyeyim. <laughs> Merdivenleri kullansın. Biliyorsun değil mi Fatma? Sosyal medyada dolaşıyor ya o söz.
Bilmiyorum.
Tamam, video sonrası ben sana söyleyeyim. Şimdi o kelimeyi kullanmamız çok doğru olmayabilir. Evet, saçlarımızı topladık. Şimdi e, çelik yöntemiyle üretiyoruz dedik. Patates yoluyla üretiyoruz dedik.
Burada.
Bakın ben ayırdım arkadaşlar. Hatta şimdi size de göstereceğim. Şöyle. Çünkü bunu niye koydum hemen anlatacağım. Bakın bu şekilde e, bana seradan gelen sekizlik saksıda kalp kalbe karşı çiçeğim var. Bunu ben çıkaracağım arkadaşlar. Parçalara böleceğim.
Böleyim mi?
Evet. Ve e, tek tek satışını yapacağım arkadaşlar. Evet. E, daha ilk videomuzda da söyledik zaten satış yaptığımızı.
Anne burada sen yardımcı ol şimdi. Yanlış bir şey yaparım.
<laughs> Kızım hiç ilgili değil arkadaşlar çiçeklerimle.
Belki bir gün.
Belki bir gün. Evet, bu şekilde ayırıyoruz.
Yani çok karışık o, nasıl çıkartacaksın?
Evet. Yani bilmiyorum, çıkartmaya çalışacağım anneciğim. Hem farklı saksılara dikip çoğaltıyoruz, hem satışını gerçekleştiriyoruz. E, satışımızı, e, bitki satışımızı, kaktüs ve sukulent satışımızı nerede yapıyoruz Fatmacığım?
Instagram Sukuley hesabından.
Biraz daha yüksek sesli.
Instagram Sukuley hesabından ve Facebook grubumuzdan mı?
Ve Facebook grubumuz ismi neydi Fatma, biliyor musun?
Kaktüs ve Sukulent Çılgınları.
<laughs> Kaktüs, sukulent ve Çiçek Çılgınları Facebook grubumuzdan satışlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Doğru mu? Ve Çılgınları, evet.
YouTube kanalımızı da açtık. Hem satış amaçlı hem Hem de farklı şeyler yapmak için. Ne bileyim, mesela bir sonraki videoda bir pizza yapmak istiyorum. Ee, bir heyecan basıyor arkadaşlar. Bu benim ikinci kanalım. Aslında hani profesyonel değildim ama bu kadar panik değildim. Bana ne oldu bilmiyorum. Ee, çekime bastığım zaman e, bana bir heyecan geliyor.
Heyecan.
Ya iyice saçmalıyorum. Gerçekten saçmalıyorum. Eskiden böyle değildim. Niye böyle oldum gerçekten bilmiyorum. Yaşlanıyor olabilirim. E, kırk üç yaşına geldik artık. Evet bakıyorsun. Bakıyorsun. Bakıyorsun değil mi Fatma? <laughs> Hemen oradan toparlıyoruz. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Güzelliği. Evet, bunları bu şekilde e, satacağım arkadaşlar. Fiyat için ne diyoruz? Özelden iletişime geçeceksiniz. Saksılara dikeceğiz. Bu torfu arındırıyorum arkadaşlar. Bu torfu ben e, çiçek toprağıma katmıyorum. Bunlar üretim torfu. İçlerinde e, yani ne var bilmiyorum. Bunu ben kesinlikle kullanmıyorum. Ben
Kendi özel.
kendi karışımımız Fatma'yla yapıyoruz. Bazen yardım ediyor. E, toprakla ilgili de bir gün video çekeceğim. İnşallah Allah nasip ederse. E, en azından özet olarak içinde bahçe toprağı, yanmış ahır gübresi, e, perlit, pomza, vermikülit gibi var da var arkadaşlar. Çok zengin bir toprak ve geçirgen bir toprak. Arkadaşlar diğer YouTube kanalımda e, toprak videosu çekerken geçirgen diyeceğime keçirgen <laughs>
Olabiliyor ya. Bazen az
keçirgen demiştim. Yine öyle bir şey yapar mıyım dedim ama becerdim galiba. Evet, toprağım bu arkadaşlar. Aynı zamanda toprağımın da satışını yapıyorum. Evet, hemen bir tane e, kalp kalbe karşı dikelim.
dikelim.
Bir tane Fatma diksin.
<laughs> Oh my god.
Oh my god. <laughs> Bir tane de
<clears throat>
ben dikeyim, gösterelim size. Patateslere gayet kibar ol anneciğim. Onlar e, kızartmalık, haşlamalık sarı patates değil. E, kalp kalbe e, karşı patatesi. Evet, hadi bakalım. Hatta sen dik bir tane odana bundan. Bence götür diyeceğim ama gerçekten kızımın hiç ilgisi yok benim çiçeklerime. Yani ne zaman nasıl olacak?
Ne bileyim.
Arkadaşlar, heh, ayrı, ayrı, ayrıymış. Beraber bitişik mi acaba dedim ama değilmiş.
Anne diktim mi sence?
Kızım <laughs> ne yaptın? Nasıl yaptın anneciğim?
Diktim bence.
Diktin mi?
Dikmedim mi?
Nasıl diktin?
Patatesi çok dibe gömme. Biraz böyle hafiften yüzeyde, bak şuradan gösterelim hemen arkadaşlar, bakın patatesimize.
Çok değişik.
Görüyorsun değil mi Fatma? Patatesimiz gözüküyor buradan. Ya bu patatese aşı falan da yapılıyormuş arkadaşlar ama ben işin e, o kadar profesyonel kısmını bilmiyorum. Her zaman söylüyorum. Kesinlikle amatörce e, hobicilik yapmaya çalışıyoruz. Şöyle bitkimizi koyuyoruz. Küreğimiz vardı ama içeride kalmış. Şu anda balkondayız. Hava gerçekten çok güzel.
Çok sıcak ya.
Evet. Sonra bu bitkimizi
Anne benimki de oldu bence.
olmuştur. Bitkiyi de böyle bu şekilde dolandırıyoruz.
Benimki küçük zaten.
Saksımızın içine. Fatma kısa boylu bir bitki seçmiş. Evet. Ve bu şekilde kalp kalbe karşı çiçeğimizi ayırmış oluyoruz. Hem kendi evimizde görsel olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Hem de Allah nasip ederse satışını gerçekleştireceğiz. Evet, bu kadar. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, izlediyseniz, dinlediyseniz, sürçülisan ettiysek affola ki ettiğimizden adım gibi eminim. Ee, başka bir e, çekimde, başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Fatmacığım sen de bir şeyler söyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Kanalımıza abone olmayı,
Ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bebek kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.